Eski görünüşlü Old Muay Thai fucking Lee Sin oynuyorum.
Oh yeah, man.
En sevdiğimiz şey olan eski Q.
Mükemmel, mükemmel.
Old Muay Thai Lee Sin'in şerefine en güzel combo yakışır buraya. Eski Muay Thai Lee Sin'in hakkını verdik bence. Herkese selam millet, ben yondaime. Bugün yine bomba gibi bir video ile geldim. Gördüğünüz gibi Muay Thai Lee Sin oynuyorum ama eski video değil agam, eski görünüşlü Old Muay Thai fucking Lee Sin oynuyorum.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Agalar için her şeyi yaparım biliyorsunuz. Muay Thai Lee Sin'e dokunmasınlar dedik. Oo, bende şey yok. Bende ne onun adı? Jungle itemi yok.
Ah Arif, kafana sıçayım sen. Kafana sıçayım.
Aa, boş yapacağım diye jungle itemi almamışım. Oh my god. He. Yıllardır oynamadığımızdan aga bak bu sefer de kırmızıyla oynayalım bakalım değişik. Yıllardır oynamaz aga. İşte böyle ufak tefek problemler oluyor. Muay Thai Lee Sin'in yürüyüşündeki ucikslik, bronzluğu, bu deli doluluğu geri geldi.
Haşin, dinamit, sert, yakışıklı.
Q'sunu izleteyim size. En sevdiğimiz şey olan eski Q.
Mükemmel, mükemmel.
Skill'lerini, eski skill'lerini geri getirdim. Ama W'sünde bir sıkıntı var. Bu yüzden W'sünü şimdilik iptal ettim. Yeni W koydum. Yeni E'de de sıkıntı yok diye yeni E'de duruyor. R'sinde zaten bir makara yok. Önemli olan bizim için şu eski Q'ydu. Fucking eski Q varsa montaklar uçar. Şimdi Muay Thai Lee Sin'i gerçekten Lee Sin main olup sevenler şu anda bir tane videoya beğeni attı bile bence. Hemen durduralım şu an hep beraber. Çıktık. Beğenimizi attık. Devam ediyoruz. Bu kadar basit bak. Çok kısa sürdü ve bana çok güzel bir destek sağladınız. Videomuz o kadar önerilecek sizin sayenizde. Bu kostümü eski Muay Thai Lee Sin'i de bu arada indirmek isteyenler Discord'umuza katılıp orada custom skinler kanalından indirebilir. Tabii ince bir ayrıntı geçeyim size. Bunlar beni sikecek, bana kabarıyorlar. Kaçmam lazım bu arada. Çok kötü bir tempodayız ya. Of. Jungle itemini almayıp da gelmem beni paralel evrende şu an 30 sene geriye düşürdü ama normal bir skinle girseydim bunu toparlayamazdık ama eski Muay Thai Lee Sin bunu toparlar aga. Ben size onu bir garantisini vereyim. Benim tanıdığım Muay Thai Lee Sin bunu toparlar. Şura bak abi, şu Q'nun Jix'liğine bir bak ya. Ne vardı da değiştirdiler ben anlamadım abi. Q'muz bizim kötü değildi ki ya. Artı Muay Thai Lee Sin'in animasyonları o kadar güzeldi ki. Ben yeni Muay Thai Lee Sin'le açıkça söyleyeyim. Oynama yani. Oynamıyor. 4 level olduk. Şişman götünü bir tokatlayalım şunu. Dojlayacağım diye ölecek lavuk.
Dojlamaya devam et kanka. Yenilmezim sıfırlanmasın diye flash'ı koyacağım. Tamam. Gayet güzel, gayet güzel. Muay Thai Lee Sin olmasam bu arada bunu başaramazdık.
Neyi başaramadın amına?
Ben size onu bir söyleyeyim. Muay Thai Lee Sin olmasaydım eğer Nidalee'yi keser. Nidalee öyle götünü kıvırdı bir doş tribine girdi. Bak öyle doş tribine giren lavuk varsa karşınızda, kendini faker sanıyorsa, çok akıllı sanıyorsa kendini, hiç skill mikil atmayın. Koşun arkasından basic ata ata öldürün lavuğu. Kafasına vura vura patladın kafasına. Tabi in game, oyun içinde. Şunun ultisini alırız belki şuradan. Çıkabilirsem neyse, Q'sunu yemedim, ölmem. Muhtemelen ölmem yani. Adamın E'sinin geliş hızına baksa aga benim şeyden evveli geliyor E'si adamın. Gene oradan bir yerden birileri geldi. Gene oradan bir yerden birileri geldi aga. Bize müdahale ettiler. Neyse biz Tiamat çıkalım. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Eski Tiamat'ı çıkmadık mı agam? Eski Tiamat'tan kastım yani Vahşi Hydra. Eskiden hep onu çıkardık. Vahşi Hydra çıkalım. Hydra Gupak Cemelem. Nasıl nasıl edeyim demiş adamın oğlu da. Boşuna dememiş. O yüzden bir Hydra çıkalım.
Aklını kaybedeceksin.
Baba şurayı bir dönüp cayırtıyı koparmamız lazım. Cayırtıyı koparmak nedir? Bugün cayırtıyı koparma terimine amına koyduğum seni geliyor. Ben de asist alayım şuradan bir. Cayırtıyı koparma deyimini ele alacağız. Oraya geçsem de bir yardımım dokunmaz. Şöyle yapalım. Geri dönse ananın koca kavalı. Bunu çalıp cayırayalım mesela. Bu söylediğim ne anlama geliyor Yondaimece'de? Antalya Ege tarafından olanlar bilir. Cayıramak. Gitmek anlamında kullanırız biz. Aha. Ne yapıyorsun la sen dürücük? Dojla hadi, dojlama triplerine gir kendi kendine hadi. Çaldım. Tribe gir, tribe tribe, tabi tabi canım tabi tribe gir. Oğlum adamın skill'i gelmiş ya. Şöyle bir şey yapsam belki kaçarım. Oy. Kaçtık lan. Aga cayırtıyı koparma terimi şuradan gelir. Hani hadi bunu da alıp cayırayalım gidelim bir an önce. Bir an önce tarzında bir şey. Bir an önce gitmek anlamında gibi bir şey. O tarzda kullanıyorum ben hep onu. Hatta komutanım bile mainlediydi bu lafı bir ara. Kemal hadi cayırayalım, akşam oldu artık, çart çurt işimizi bitirdiğimizde cayırayalım hadi. Gidiyoruz mu derdi. Cayırt cayırt derdim ben. Hani gidelim gidelim cayırayalım. Bunun bir ikisi nerede la? Çoru çocuğunu kesmişler de bunu koyuyormuşlar neyse. Yine 15 FF diye ağlar millet. Ağla ağla avdılar. Ağla ağla avdılar. Vay. <laughs> Ağlar öyle beni de ağlatacaksınız. Dur Hakan. Bakalım bekleme süresinde azalma kasmaya çalışır. Belki duble Q ondu yer alt atarız bu el. Çünkü bekleme süresinde azalma itemlerini katlettiler. Eskiden 3 itemle falan double Q atardık artık. Yarı bekleme süresine anca ulaşıyoruz 3 itemle. Lanetlendik gibi bir şey yani anlayacağınız. Şunu bir orada tutan da ben bacaklarını çatır çutur çatır çutur çatır çutur ayıran.
Aman koduklarım man. Arkalı önlü arkalı önlü geziyorlar. Şunlara bak. Adamlar tandem yapıyor yani. Araba yarışı sanki. Tandem yapıyor lavuklar. Helal lan size çocuklar. Helal lan takım. Sonunda takımım olduğunu hissiyatına kapattırdılar beni. Güzel oldu. Adamlar beni böyle karamürsel sepeti sandı ya görünce.
Sinirlerim boşaldı ya. Pezevenge bak, gelmiş racon kesiyor.
Ah lan Maokai iti bir zıplasaydı. Ölmeyelim la. Ha? Ne senem kaldı gele gele. Amacımız çalıp çırpmak, zarar vermek. Şuraları çalalım çırpalım. Götüne girdi mi dojlamaya çalıştın skiller dostum. Götüne de girdi mi dojladın skiller. Güzel oldu, adama zulmettik. Abi nereden nereye çevirdik oyunu ya, şaka matrak. Ben size söylemedim magam. Muay Thai Lee Sin'in eski versiyonunu koy. Ceket gibi koy şuraya, kendi oynar. Kendi oynar ya, yalan değil, gerçek. Yalan değil. Tek gerçek Muay Thai Lee Sin. Old Muay Thai Lee Sin. İndirme linki Discord'umuzda var. İndirebilirsiniz gelip. Başka zaman olsa dojlayacağım diye uğraşır. Allah'ım ya Rabbim, şanssızlığımıza bak bizim. Bizim şanssızlığımızı kes ya. La başka zaman olsa götün öyle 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 sülün sürüsü gibi olur götün. Şimdi Q attım da dojlaman. Sen de Nidali. Ama neyse gidelim bir alametül fesvat alabiliriz belki. Adamlar şanslıydı. Bu sefer şanslıydılar. Babada da bir asist var ama neyse o. Ultim bir tane gelsin, güzel bir combo yapalım bu arada. Old Muay Thai Lee Sin'in şerefine. En güzel combo yakışır buraya. Mouse'un da şarjı bittiydi. Kabloyu taktıydım. İnşallah bize engel olmaz. Hani o verdiğim infoyu anladın mı? Şimdiden bahaneye arıyorum. Bahaneye subliminali veriyorum şimdiden. Enjekte ediyorum. Base atalım. 1100 gold var. Kararmadan ziyade ben bir şey alacağım bu arada. Karabı. Şu alametle mi de bir vurduram. Oy da vurduran vurduran yondaime de bozdu. Bu ne la, emot çıktı ya bir de. Alamet emot attı, şaka mı? Şurada adam var. Ha yokmuş. Gel, götün yiyorsa buraya gel. Bana Q atıp kaçması değil o. Götün yiyorsa gel bura. Aha. Bulurum bulurum bebeğim, bulurum bulurum. Görmediğim yerde bulurun adamı.
Dümenden anlatmıyorum burada. Bunun şahitleri de var.
Bizim oynadığımız çar kör. Seni görmeme gerek var mı hiç? Kill de alamaz onu da bir söyleyen yani. Kill de ebedi yan alamama gibi bir lanet üstüme tam cebelleh oldu. Çöktü. Alın bari, yapacak bir şey yok ona. Bu arada yorumlarda bu W güzel mi, eski W'yu mu getireyim? Onu bir belirtin agam. Onu bir belirtelim çok seri.
Old W ya da yeni W yazın, ben anlarım. Karabalt bitmiş, gidelim alalım. Ultim geldi, flash'ım da var. Seksi bir combo ile taşlandıralım. Kill alamadık. Combo bari yapalım agam. Gidiyorum oraya doğru. Allah'ım W da bozuldu, çıldıracağım. Şurada iki tane basic atam da. Nereye gidiyor la bunlar? Bastılar gittiler lavuklar. Gider ayak şunu alam da canım da olsun. Nasıl denk geldi kanka oradan? Tutmadı da ondan soruyorsun.
Adamını o
Ah lan ah, Hydra'm olsaydı bu arada double kill attıydım ya. Nidalee'yi sıçırtma moduna geçtim ben şu anda. Öyle ardında 500 kişi varken 50 tane tutmayan Q'yla beni kesmesi değil o. Bir de kill alamadığımdan zaten hısım benim çar bildiğin öyle götün götün geziyor ya adamı gördüğünde. Orada damage'im olsaydı bir item daha alırdım şu asistler olmasa da mesela tek attıydık adamlara ama yok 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 ya okey. Sıçırttığımız Nidalee bizden çok goldu vardır baksan. Nidalee'nin yenilmezi 12 iyileştirmiş. VP Nidalee. VP sen gene de beni kes o. Çok güzel çıktım. Allah'ım ya, başka zaman olsa dojlar lavuk. Nereye gitti o it? Gördüm gene orada yakaladım. Helal oğlum, helal oğlum, helal oğlum. Bir kill alanla. Oyun başı ters gitti işler asla dikin tutmar. Bizim bu kadar toplayışımız bile bereket gaming yani. Takım Drake ister, Drake'e gelmeye. Drake isteyenler gay midir sorusu gene aklıma geldi. Takım Drake isterse gay midir? Yolu kapadılar. Şuradan çıkmam lazım. Çıkarken sütün yedim. Ula bir kill de ben alsam la. Param olsa da ben alsam. Nerede o? Allah'ım biraz şans ver bana ne olur. Bak toteme attığım yere bak. Görüş gittiği için adama kick atamadım. Kick atamadığım için herife çarpamadı ve ben öldüm.
Böyle oldu. Evet.
Rastgele 20 el olmar böyle. Ben ult atacağım, öyle gireceğiz. Blue'um alasım vardı asıl zaten be. Niyetimizden döndük, bundan oldu. Ben Draven'ı kickleyeceğim. Beklese takım. Ben adama dekmeyi yapıştıracağım. Kesecekler. Ocuk durmayacaklar adam bak. Lee Sin fight'a gireceğinde altın kural. Rakibi ocuk durmamak. Yani ocuk durmamak ne? Bugün Yondaimece öğretiyor size. Rakibi işkillendirmemek, mevzuya uyandırmamak. Adamı ocuk durma derim ben mesela, kaçmasın. Niye kaçacak adam? Dur o bekle. Değil mi? Mevzuya uyanmadan lavuk dekmeye girip çakman gerekiyor da millet fightladığı zaman adam full tetikte bekler. Tetikte beklememesi lazım. O yüzden fight'ı Lee Sin başlatırsa çok daha net başlatır. Ben her zaman bunu savunuyorum. Yok lan. Q'yu yersem demiş adam. Oçum katletsinler beni demiş.
Bu combo bir beğeniyi hak ediyor dostum. Bu komboyla da oyun bitecek mi yoksa? Gold Di Greco gelir. Combo mombo yapmaya çalışır. Hala kill alamaz. 3-3-12 bitirdik oyunu. Bereket fitlemedik bile. Bari yani. Ha bitmedi gerçi de. Öyle de demiyorsun gerçi de.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Ruh var bizim, 50 saniyeye gidelim, ruh alalım. Belki bir flash daha gelir agam bitmeden değil mi? Belli olmaz. Eski Muay Thai Lee Sin'in hakkını verdik bence. Demek ki komboyla da. Zaten güzel olan görsele bir güzellik daha ekledik abi. Lee Sin böyle korkuluk gibi dursa ben gene izlerim onu. Yeni Muay Thai Lee Sin çok gılıbık geliyor bana ya. Niyeyse eski Muay Thai Lee Sin vibe'ını verme. Araya bir kere ayrılık girdiği zaman eskisi gibi olmuyor yani. Biz ayrıldık bu yüzden dalgalar koptu denizden. Bir ben kaldım ikimizden. Ben seni hala unutmadım demiş adam. Ultim var. Bu sefer normal combo deneyebiliriz. Ne yapıyor la bu satışı koydu ya. Güzel, öldürtmedik bizim adamı. Öyle bele şekil yok sana, bele şekil yok. Q hitbox'ı tutma aman bilmem ne oluyor. 3'te 3'üm ver. Verin de 3'ü, 3'te 3'ü verin de vermeyeceksin diye. Pala ağacın çıra gibi götü yandı gitti ya. 10 saniye bir ultim daha gelecek. La o ya bip. Var mı doğacak edecek yok beyler. Bence güzel bir oyun oldu. Muay Thai, eski Muay Thai Lee Sin'e yakışır bir oyun oldu. Combo da yaptık. Güzel sohbet muhabbet de ettik. Sizden ricam 5 saniye ayırıp videoyu beğenip öyle çıkarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek